T R T birin yeni dizisi Kara Tahta yayınlandığı ilk bölümle izleyicilerden büyük beğeni topladı. Biz de dizide yer alan oyuncuların eski ve yeni hallerini sizler için derledik. İyi seyirler. Cengiz Bozkurt bin dokuz yüz altmış beş yılında Nevşehir'de doğmuştur. bin dokuz yüz doksan yılında tiyatrocu olmaya karar verip okuldan ayrıldı ve okulda tanıştığı İngilizce öğretmeniyle evlenip İngiltere'ye gittiler. on dört yıllık İngiltere serüveninde işportacılık, taksi şoförlüğü, bulaşıkçılık gibi birçok sektörde çalıştı. Son dönemlerde Türkçe tiyatro yapmaya başladı. iki bin üç yılında Türkiye'ye döndü ama oradaki evini de kapatmadı. Kamera önünde yaptığı işlerde de tiyatroda olduğu gibi önemli etkiler elde etti. Oynadığı roller ile fenomenler oluşturdu. Leyla ile Mecnun dizisindeki Erdal Bakkal karakteriyle de efsane karakterler arasına girdi. Çiçek Dilligil beş Haziran bin dokuz yüz altmış dokuz tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Avni ve Belkıs Dilligil'in kızıdır. En önemli çıkışını Kaygısızlar adlı dizideki Kafiye karakteriyle yaşamıştır. Birçok tiyatro ve dizide başarıyla yer almıştır. Onur Durmaz on üç Haziran bin dokuz yüz doksan birde Kocaeli'de doğmuştur. Viyana Konservatuarı mezunudur. Kariyerinin başında kast direktörlüğü ve yönetmen yardımcılığı görevlerinde de bulunmuştur. Ekranların fenomen dizisi Yargı'daki rolüyle tanındı. Selen Uçer beş Mayıs bin dokuz yüz seksen üç tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Boğaziçi Üniversitesi Kimya Bölümü mezunudur. Amerika Chicago'da bulunan Roosevelt Üniversitesi'ne yüksek lisans yapmak için gitti. Burada bir takım oyunlar yazıp sergiledi. iki bin dört senesinde Türkiye'ye dönme kararı aldı. Burada pek çok dizi ve filmde rol aldı. Böcek filmiyle ülkede tanınmaya başladı. Ara filminde Gül rolüyle çok beğenildi. O Çocukları adlı filmde bir hayat kadını canlandırdı. Kerem Arslanoğlu dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda doğmuştur. Kameralar karşısına ilk kez iki bin on yılında Arka Sıradakiler adlı televizyon dizisiyle geçmiştir. Sonrasında Nizama Adanmış Ruhlar, Son Mektup, Kurşun, Öğretmen Kemal gibi pek çok yapımda da yer almıştır. Taylan Meydan bin dokuz yüz doksan yedi yılında İstanbul'da doğmuştur. Eğitimini İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı'nda tamamlamıştır. iki bin yirmide sahnelenen Sütten Kesilmek isimli oyunda da sahne almıştır. Yasemin Yazıcı sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan yedide İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Dans ve vokal eğitimi de alan Yazıcı, Diyalog ve Pera Güzel Sanatlar Okullarında da diksiyon ve oyunculuk eğitimi almıştır. Eda Terzioğlu bin dokuz yüz doksan dört yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. Sadri Alışık Oyunculuk Ana Sanat Dalı'ndan mezun olmuştur. Son olarak Zümrüdü Anka dizisinde Ayşe karakterine hayat vermiştir. Furkan Andıç dört Nisan bin dokuz yüz doksanda doğdu. Bir süre Bilgi Üniversitesi'nde Radyo ve Televizyon Programcılığı bölümünde okuyan Andıç, daha sonra Yeditepe Üniversitesi Görsel İletişim ve Tasarım bölümüne yatay geçiş yaptı. iki bin on bir yılında yayınlanan Umutsuz Ev Kadınları dizisinde Levent karakterine hayat verdi. Kırgın Çiçekler, Tatlı İntikam, Meryem ve Çatı Katı Aşk dizilerinde yer aldı. Miray Daner on beş Ocak bin dokuz yüz doksan dokuzda doğdu. Oyunculuğa yedi yaşında Papatyam dizisinde başladı.
Dersimiz Atatürk filminde Sabiha Gökçen'in küçüklüğünü canlandırdı. İlk başrol deneyimini Zil Çalınca dizisinde yaşadı. Asıl çıkışını Vatanım Sensin dizisindeki Hilal karakteriyle yapmıştır. Aras Bulut İynemli'nin kuzenidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlulukla kalın. Hoşça kalın.